Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi bir. Patatese ilk defa sulama yapıyoruz. İnşallah bereketli olur. Allah herkese güzel patatesler versin. Çünkü millet çok emek döküyor. Çok uğraşıyorlar. Kolay değil. Dışarıdan çok kolay görünebilir. Ama gerçekten hem masraflı hem de sattığında pek bir değeri yok. Ama yine de çiftçinin geçim kaynağı. Mecburen bu işlerden vazgeçilmiyor. Sizlere hayırlı günler. Teşekkürler.